Geziyor şu an. Bana doğru geliyor. Bak. Gördün mü?
Oo, güzel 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 güzel.
Kalamam iyi şu an. Ayar iyi.
Bunun için aşağı inmeye değer.
Değer değer. Baksana bak. Kalamayı nasıl alıyor abi?
Aynen.
Devam et, devam et.
Bak bak bak. Bak.
Dur, dur.
Kalamayı nasıl alıyor?
Yarım saat uğraş hiç önemli değil. Sakın kapatma.
Kalamaya bakma abi. Kalama çok önemli.
Kapatma.
Bak bak bak.
Devam et.
Kalama çok önemli abi.
Şuraya kadar getireceğim. Tamam mı?
Geldi.
Devam et abi. Yavaş yavaş içeri. Yavaş. Boş verme sadece. Es verme yeter.
Hop yanında.
Görünmüyor ki. Banda görünmüyor.
Benim yanımda. Şurada abi.
Gelsin gelsin. Gelsin gelsin.
Güzel balık abi.
Güzel balık. Devam et.
Hoppa.
Hay maşallah.
Hadi rast gelsin.
1,5 kilosu var. 1,5-2 kilo.
Daha fazla abi.
2 kilo var o zaman.
2,5 falan var.
Hadi bakalım.
Başarıyla çektik arkadaşlar.
Yavaş.
Yavaş yavaş. Sen çıkıyorsun da abiyi bıraktın arkada.
Bırakmadım da.
Ver hocam elini. Ver. Hop. Allah. Aldık.
Teşekkürler, seni de yorduk ama.